Evet, Steam'in yeni indirimleri sonunda başladı. Evet, ben bu videoyu yaparken indirimin bitmesine dokuz gün falan kaldı, o yüzden acele edin. Her neyse, bugün konuşacağımız konu Steam'in dolar kurunun yine artıyor olması. Evet, o yüzden elinizi çabuk tutun ve on üç Temmuz Türkiye saati ile yirmi sıfıra kadar alabildiğiniz kadar size göre uygun fiyatlı olan oyunları alın. Ah, tabii ki de bu oyunların fiyatları da bana kalırsa çok da uygun fiyatlı değil. Özellikle indie dediğimiz oyun türü geçmişte gelen zam ile zaten gereğinden fazla yükselmişti fiyat olarak. Neden indie oyunlar üzerinden anlattığımı da söyleyeyim ki kafanız karışmasın. Indie dediğimiz oyun türü az bir para karşılığında sizi saatlerce eğlendirecek ve belki de bıkmadan çok kez bitirebileceğiniz bir oyun türüdür kendisi. Biliyorsunuz ki Steam'in dolar kuru şu anda güncel olarak on sekiz T L sanırım. Ve ben bu dolar kuru zamı gelmeden önce istediğim Dead Cells ve Binding of Isaac oyunlarını almak gibi hayalim vardı. Ve ben tam bu saydığım oyunları alacakken bir baktım ki Steam'de oyunların fiyatları artmış. Ama sorun sadece bu değil. Doların bu artışıyla otuz kırk T L olduğunu bir düşünsenize. Bir oyun için tonla para harcayacağız. Şu an bile oyun almak zaten zorken ilerleyen zamanda ne kadar zor olacağını sanırım söylememe gerek yok. Ha bu arada kanalı yeni açtım. Videoyu beğenirseniz bir de abone olursanız çok mutlu olurum. <laughs> Ee, şey nerede kalmıştık? Ha evet, zamları konuşuyorduk. Sızan verilere göre Steam'in dolar kuru yirmi beş T L civarı olacakmış. Yani daha ne kadar batabiliriz inanın bilmiyorum. Düşünsenize şu anki fiyatıyla bile korku saçan R D R iki ileride bin yüz elli T L yerine iki bin beş yüz T L gibi bir fiyata satılacak. Şu an iki bin beş yüz T L çok para gibi gelmeyebilir. Ama o iki bin beş yüz T L ile R D R iki mi alırsınız yoksa dışarıya çıkıp arkadaşlarınıza vakit mi geçirirsiniz bu parayla? Seçim sizin. Geçenlerde çıkan ve çok popüler olan Onlap oyununu biliyor musunuz? Veya bu oyunun yapıldığını hiç duydunuz mu? Unreal Engine'de sadece hazır setlerle beraber yapılmış bir oyun ancak şu an Steam'de yetmiş T L gibi bir fiyata satılıyor. Sizce de böyle bir oyun için fazla değil mi ya bu para? Artık bu gelen zamlar yüzünden sanırım ben de artık yavaştan crack oyunları indirmeye başlayacağım sanırım bilgisayarıma. <laughs> Her ne kadar bilgisayarıma zarar verse de. Evet, gündemi bu kadar konuştuk. Hadi gelin size şimdi on tane oyun önereyim. Hazır bu kadar indirim gelmişken değil mi? Listemizin ilk sırasında Forager var. Kendisi piksel grafikle hayatta kalıp görev yaptığımız çok tatlı bir oyun. otuz iki liradan on bir lira yirmi kuruşa düştü. Kaçırmayın derim. İkinci sırada Punch Club var. Punch Club, Mike Tyson olduğumuz bu oyunda çalışıp çabalayıp en iyi dövüşçü olma uğruyla savaştığımız bir oyundur. Kendisi yüz beş T L'den yirmi altı T L'ye düştü. Bence bu daha büyük bir fırsat sizin için. Listemizin üçüncü sırasında Papers, Please var. Sınır memuru olduğumuz, kasvetli atmosfere sahip olan bu oyunda insanları sınır kapısından geçirmekle veya geçirmemekle sorumluyuz. Tabii başımıza gelmeyen kalmıyor. Oyun şu anda on sekiz lira. İndirime girmedi ancak bu demek olmuyor ki ilerleyen zamanlarda zamlanmayacak. Eğer ki oyunu hiç oynamadıysanız bir şans verin derim çünkü oyun cidden sarabiliyor. Listemizin dördüncü sırasında The Binding of Isaac var. Indie oyunların en popülerlerinden bir tanesidir kendisi. Oyundaki bossları ağlayarak öldürdüğünüz bir oyundur aynı zamanda. Farklı farklı silahlarla farklı farklı şekillerde ağlayarak bossları kesebilirsiniz. Artık oyunlardan sıkıldıysanız bu oyuna bir şans verebilirsiniz. Kendisi otuz dört T L'den yirmi iki liraya düştü. Çok bir düşüş değil fakat zamlanmayacağı kesin değil. O yüzden bence bir alın bunu. En azından kütüphanenizde dursun.
Listenin yarısına geldik. Şimdi size sunacağım oyun Sea of Thieves. Oyunun fiyatı birazcık tuzlu, farkındayım. dört yüzden iki yüz T L'ye düştü ancak daha fazla zamlanırsa bu oyunu alma olasılığınız şu an varsa bile yakın bir zamanda hiç olmayacak efendim. Oyunda korsan temalı bir oyun kendisi. Arkadaşlarınızla isterseniz bu oyunu alın, mürettebatınızla gidin insanları dövün, <laughs> insanları zorbalık edin, fark etmez. Bu artık size kalmış. Çok tatlı bir oyundur. Zamlanmadan alın derim. Hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız Subnautica'ya bir yer vermenizi isterim. Çünkü su altında hayatta kaldığımız bu oyunda iki yüz altmış T L'den seksen altı gibi bir fiyata düşmüş. Daha fazla zamlanmadan bence bu oyunu alın. En azından kütüphanenizde dursun. Sıkıldığınız zaman diğer hayatta kalma oyunlarından bu oyuna bir şans verirsiniz bence. Listemizin yedinci sırasında R D R iki var. Oyundan bilmeyeniniz yoktur. Rockstar Games'in efsane oyunlarından bir tanesidir kendisi. bin yüz T L'den dört yüze kadar düşmüş. Bence şu an bu oyunu almanız tam sırası çünkü eğer ki bu indirimden sonra bu oyunu almazsanız daha fazla zamlanırsa bin yüz T L'den iki bin beş yüze fırlarsa oyunu belki de hiç alamazsınız. O yüzden şimdiden yatırım olarak bence bu oyunu bir alın. sekizinci sırada Gmod var. Gmod istediğiniz modda istediğiniz yaptığınız bu sandbox oyununda ister R P yapın ister arkadaşlarınızla haritalardan haritaya geçin ama alın lütfen bu oyunu çünkü bu son şansınız olabilir. Fiyatı ise seksen T L'de, şu anki indirimle kırk lira. Listemizin son oyunu Don't Starve Together. Arkadaşlarınızla hayatta kaldığınız, bin bir türlü farklı boss'la savaştığınız ve mükemmel base'ler yapabileceğiniz çok tatlı bir hayatta kalma oyunudur kendisi. Çizimleri kendine özel, gayet güzel grafikleri var bana kalırsa. Bu oyunda şu an sekiz T L ve şöyle bir özelliği var. Eğer ki bu oyunu bir arkadaşınız alırsa size hediye edebiliyor. Aynı zamanda bir ekstra bir kişi hediye edebiliyor. Güzel bir teklif. Şu anki fiyatı sekiz lira. Bakın derim. Saydığım bu oyunların bana kalırsa zamlanmadan almanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi eğer ki dolar kuru yirmi beş T L'ye fırlarsa bu oyunların yüzünü bir daha göremeyebilirsiniz. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için abone olmayı, like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.